Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kuru üzüm nasıl kurutulur onu çekeceğiz inşallah. 2 litreye yakın suyumu tencereye doldurduktan sonra aktardan aldığım bir yemek kaşığı toz ilacı koydum. Bir kepçe de zeytinyağı koydum. Güzelce karıştırdıktan sonra kıvamı güzelce karıştırdıktan sonra içine üzümlerimi batırıp güzelce her tarafını batırıp süzgecin içine alıyorum. Yapımı çok kolay olan üzüm evde hepiniz de kolay bir şekilde üzümlerinizi bu şekilde yapıp evde kuru üzüm yapabilirsiniz. Hem çok faydalı hem de organik şekilde. Kendiniz yapabilirsiniz. Güzelce üzümlerimi süzgeçli aldıktan sonra geniş bir sinenin içine tepsi de olabilir. İnce bir tülbent de olabilir. Ben gazete koydum. Sininin içine 2 katı fırın gazetesi koydum. Üzerine ince şekilde, seyrek şekilde olacak şekilde üzümlerimi koydum. Daha sonra balkonda kurumaya bıraktım. Güneş gören bir yerde kurumaya bırakabilirsiniz. Çok kolay, herkes yapabilir. Önemli olan seyretmeniz ve bırakmanız. Biraz geç kuruyor, benimkisi 20 günde kurudu. Üzümün çeşidine bağlı. Bu şekilde kurumaya bıraktım üzümlerimi. Bu kaç gün sonraki hali. Daha tam kurumamış ve bu da en sonki hali, iyice kurudu. Bakar mısınız, dalından çok güzel durmuyor mu? Daha sonra hepsini güzelce dalından kopartıp Eğer siz hemen tüketmeyecekseniz bu şekilde dalında beraber
Tamam, çekiyorum.
kavanoza koymanızı tavsiye ediyorum. Eğer çabuk tüketecekseniz de güzelce dalında hiç çöp kalmayacak şekilde didiklemenizi öneririm.
Bunlar ne oluyor?
Bu şekilde yapımı çok kolay olan kuru üzümü hepiniz de evde kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Hı? Bunlar ne oluyor?
Sizlere de fikir olsun. Buraya kadar izlediyseniz videomu sizden ricam bir beğeni, bir yorum yapmadan geçmeyin. Beni nereden takip ediyorsanız da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben Gaziantep'ten hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.